Tarihte birçok vaka gizemini hala koruyor. Yaşanan bazı olaylar kafanızı karıştırmakla kalmayıp tüylerinizi diken diken ediyor. Bazı gizemler halen devam ederken neyse ki bazıları çok geç olsa da çözüldü. Gelin bu videoda yıllar sonra çözülen bu esrarengiz olaylara hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara Amelia Mary Earhart. Atlas Okyanusu'nu uçakla tek başına geçen ilk kadın pilot Amelia Earhart'tır. 2 Temmuz 1937'de bir uçuş sırasında kule ile iletişimini kaybeden ünlü pilot gizemli bir şekilde kaybolmuştur. 80 yıl boyunca kimse ne olduğunu bilmiyordu. Ortaya onlarca farklı teori ve fikir atıldı ama gerçek bir türlü ortaya çıkarılamadı. İkinci pilot Fred Noonan ile adeta kayıplara karışan Amelia Mary Earhart'ın gizemi sonunda çözüldü. Kayboluşundan sonra bir hafta boyunca uçağından radyo sinyalleri alınan Earhart'ın sırrını çözen biraz da bu oldu. Uçağın üreticisi Lockheed'in açıklamasına göre suya giren herhangi bir telsizin bir daha çalışmasına imkan yoktu. Buna göre talihsiz kadın pilotun uçağı bir kara parçasına indirmeyi başardığı veya düşüşün yine bir kara parçasında olduğu kesindi. Geçen onca zamanda yapılan 4 milyar dolara yakın harcamanın ardından Earhart'ın Kiribati sahili yakınlarında hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Maalesef pilotun kaza anında ölmediği de belli oldu. Yaklaşık bir hafta boyunca radyo sinyalleriyle yerini belirtmeye çalışan kadına hiçbir şekilde ulaşılamadı. Issız bir adada kurtarılmaya bekleyen Earhart yine bu adada muhtemelen açlıktan hayatını kaybetti. 2 numara Tunguska olayı. Takvim yaprakları 30 Haziran 1908'i saatler 11.45'i gösterirken Asya'nın kuzeyi, Sibirya'nın uçsuz bucaksız toprakları olağanüstü bir patlamayla sarsıldı. Moskova'nın yaklaşık 3000 kilometre doğusunda meydana gelen olay 10 yıllarca aydınlatılamadı. Patlama yakınlarındaki Vanavara köyü sakinleri olay anında dünyanın sonunun geldiğini düşünmüşlerdi. Sorumlusu veya nasıl patlama yaşadığını tam 100 yıldır kimse bilmiyordu. Zürih Üniversitesi uzmanı Rainer Wheeler, patlama sonrası oluşan aşırı sıcak havanın toza dönüşen kuyruklu yıldız parçalarını atmosferin stratosfer tabakasına sürüklediğini, toz zerrelerinin buradan dünya geneline dağıldığını kaydediyor. 3 numara Stonehenge. Stonehenge 5000 yıllık sırrı ile biliniyor. Bilim insanları uzun zamandır bu anıtın nasıl ve niçin inşa edildiğini merak etseler de bir türlü yanıtını bulamamışlardı. Pek çoğu bunu insanların yapamayacağını ve bilinmeyen bir güç tarafından yapıldığını tahmin ediyordu. Stonehenge'deki insan kalıntılarının geldiği yeri belirleyebilecek yeni bir yöntem kullanan bilim adamları, burada yakılan insanların büyük olasılıkla Galler'den geldiğini gösteriyor. Scientific Reports dergisinde yayınlanan çalışmaya göre araştırmacılar, o insanların yaşamlarını daha iyi anlamak için anıta gömülmüş 25 kişinin kafatası kemiklerini analiz ettiler. Kemik kalıntılarının anıtın inşaatında çalışan kişiler olduğu ve bu anıtları inşa eden işçilerin öldükten sonra yakıldığı ve sonrasında da Stonehenge'e gömülmüş olduğu belirlendi.
25 kişiden 15'inin Stonehenge'in olduğu bölgeden olduğu, diğer 10 kişinin de Galler'den geldiği sonucuna varıldı. 4 numara Anastasia Nikolaevna. Eski Rusya prensesi olan Anastasia Nikolaevna, Bolşevik ihtilalinin lideri Lenin'in emriyle Yekaterinburg'daki bir evin bodrumunda kardeşleriyle birlikte kurşuna dizilerek katledildi. Bunlardan biri Çar'ın oğlu Alexey, ikincisi de bir türlü teşhis edilemeyen iki kız kardeşten birine, Maria veya Anastasia'ya aitti. O yıllarda Çar'ın en küçük kızı Anastasia'nın kayıp olduğuna duyulan inanç, gizemli bir hikayenin hayal mahsullerini de beraberinde getirdi. Rivayetlere göre Romanovları öldürmekle görevli infazcılardan biri küçük prensese acımış ve onu yurt dışına kaçırmıştı. 1991 yılında Yekaterinburg yakınlarındaki mezarlık yıkıntılarında Çar'ın, eşinin ve diğer 3 kızının toplu mezarı bulunmuştur. 2007 yılında ise Alexey Nikolayevich'in ve ablası Romanova'nın ya da ablaları Maria'nın kalıntıları bulunmuştur. Romanova'nın hayatta kalmış olma ihtimali kesin olarak çürümüştür. Adli analizler ve DNA testleri mezarlıktaki kalıntıların imparatorluk ailesindeki 4 Grandois'e ait olduğunu, kalıntıların 1918 yılında onların kesin olarak öldüğünü gösterdiğini doğruladı. Buna rağmen hala inanmayanlar oldu. O yüzden 2015 yılında mezarı tekrar açıldı ve bazı araştırmalar yapıldı. Sonuç olarak Anastasia'nın o gün öldüğü yine kanıtlanmış oldu. 5 numara Benjamin Kyle. 31 Ağustos 2004 tarihinde Amerika'nın Georgia eyaletinde bir Burger King'in arkasında yerde çıplak halde bulunan adamın takma ismi. 60 yaşlarında olan bu adamın herhangi bir kimliği, sosyal güvenlik numarası, elbisesi ve hiçbir şey yoktu. Kendine geldikten sonra ismini ve yüzünü de tanımayan adama Burger King'in arkasında bulunduğu için kısaca BK dendi. Sonraları Benjamin Kyle ismini aldı. Benjamin'in kim olduğunu tespit etmek için FBI dahil pek çok kuruluş devreye girdi ama bir sonuç alınamadı. Kayıtta herhangi bir parmak izi bilgisi bulunmuyor. Ailesi, eşi, dostu bulunamıyor. DNA testleriyle de bir sonuç elde edilememiş. En son hipnozu denemişler ama oradan da bir sonuç çıkmamıştır. 11 yılın ardından DNA testi sonucu kim olduğu bulunmuştur. Genetik bir sosyobilimci olan C.C. Moore, Benjamin'in geçmişini takip etme görevini üstlendi ve 10 yıldan uzun bir süredir kayıp olduğunu fark etti. 1976'da ailesinden kaçtı ve o zamandan beri onlarla konuşmamıştı. Benjamin'in gerçek adı açıklanmadı. Çünkü onun mahremiyetini korumak istiyor.